Chris de götümü siksin. Sıkıntı yok. He. Bir şey değil. Siksin götümü. Zaten göt deliği sikile sikile böyle oldu amına koyayım. He. Pasif, pasif. Harbi pasifim ya. Vallahi pasifim ya. He. Vallahi pasifim ya. Türk pasifiyim. He. He. Pat kamerayı açıyor göt. Kendime bir baktım. Ula kilot var sadece üstümde. Beni izliyor. Amın dedi. Ya tam bir göt ya. Mesaj attım dedim. Ne yapıyorsun sen? Hani ayar yapacaktın? Resim aldım, resim aldım diyor. He. He. Yani abi meme, göbek her şey ortada. Sadece kilotla oturuyor. He.